İcrale karşı ses.
Sağlık çalışanları Fethiye'de de bir araya gelip haklarının savunulmamasına tepki gösterdiler. Fethiye Devlet Hastanesi'nde buluşan doktor ve sağlık çalışanları tüm Türkiye'de olduğu gibi eş zamanlı basın açıklaması gerçekleştirdiler. Seslerini Fethiye'de de yükselten sağlık çalışanları ve doktorlar, Türk Tabipleri Birliği'nin yanı sıra sağlık, emek, meslek örgütlerinin hazırladığı ortak basın açıklamasını okudular. Öfkeliyiz çünkü tükendik, çünkü ölüyoruz diye başlayan ortak basın açıklamasını Doktor Murat Aytan okudu.
Siz sağlık çalışanlarıyla alay edercesine bir sayfalık yazıyla illiyet öngörüsüyle kamuoyunu yanıltmayı seçtiniz. Bizlerin, hukukçuların, milletvekillerinin anlattıklarını dinlemediniz. Sağlık çalışanlarını oyaladınız. iki bin yirmi yılını geride bıraktığımız bu son günlerde sizleri, yani yönetimi tekrar ve güçlüce uyarmak istiyoruz. Ekonomik ve siyasi kaygılarla aldığınız kararlardan dolayı yitirdiğimiz binlerce canın, yüzlerce sağlık çalışanlarının hesabını kim verecek?
Beyin cerrahi Doktor Murat Aytan, F R T'ye yaptığı açıklamada artık tükenmek, yok olmak istemiyoruz ifadelerini kullandı.
Mücadelenin en ön saflarında yer aldık. Ama hiçbir zaman hakkımız savunulmadı. Yönetim tarafından hiçbir zaman, hiçbir şekilde arkamızda durulmadı. Hem hekimler hem diğer sağlık emekçileri bu işin içinde hastane kapısından giren hasta ve hasta yakınları dahil korunma değil, ekonomik kaygılar gözetildi. Biz buna karşıyız. Artık yok olmak, tükenmek istemiyoruz. Ölmek istemiyoruz. Bunu bütün basına ve bütün arkadaşlarımızla bir arada sunmak istiyoruz sizlere. Artık bize destek olun, sahip çıkın diyoruz.
Basın açıklamasının ardından sağlık çalışanları sessizce dağıldı.